Lazım. Anlıyorum.
Selam.
Kendime bile bak bakamıyorum. Neden? Güllü'yle alakalı birisi kötü bir şey söylediği anda, bugün senin yaptığın gibi, birisi kötü bir şey söylediği anda bütün tırnaklarımı çıkartıyorum, yüz, yüzünüzü parça pinçik ediyorum.
Selam tatlım, selam. Selam tatlım, selam. Bu hanımefendi mutfağa girdi.
Neden? Neden yapıyorum bunları?
Ne yapacak?
Ha? Kadın öldü. Üstelik bu kadın kötü bir kadın değildi.
Bu hanımefendinin canı ne istemiş?
Gerçekten senin anlattığı gibi kötü bir kadın olsaydı, kötü bir kadın olsaydı yine de kötü olurdu.
Ne istemiş?
Hak etmiyordu. Madem annelerini beğenmiyorlar, defolup gitseler.
Ne istemiş biliyor musunuz?
Kendi hayatlarını bulsalar.
Ezogelin çorbası.
Yok, anneleri hayatına etmediler. Annesi başka karıya değdirdiler. Annesi alkol içtiği diye ettiler.
Ezogelin çorbası istemiş arkadaşlar.
Kendisi envai çeşit çocuklar. Gelirler kadının parasını alırlar, kartını alırlar, uyuşturucu falan kullanırlar, kartlarını boşaltırlar. Sonra da kadın olur. Bu saatten sonra kendi gözümüzün kadın olmasına bırakın tarih devlet on altı milyon vermiş bir e, adam tanıtımı Turgut olarak kadar konuşuyor. Soru sormayla ilgili. Biz de gördük. Ya ben ne gördük? Ya ben
Bugün temizlik.
Birinin ardından devlet, millet, vatan, işte namus, işte din, ahlak,
Bakayım arkadaşlar. Bakayım bir şeyler yaparız.
millet, çok ahlaklı, en ahlaklı, en namuslu, en işte en böyle devleti
Bir balkonu yıkadım. Diğerleri duruyor. Hiçbir iş yapmadım. Biraz ders çalıştım.
Ya ben bu kız yayın yaparken hiç duyuyor musunuz?
Bunun içerisine salça koyuluyor.
Abi böyle işte şeydi falan.
Mercimek çorbasından farkı bulgurla pirinç koyuluyor biraz.
Aa benim çocuğum var, çocuğu var, çocuğu falan. Çocuğu şimdi devletin evi araya koyarak kendine paravan yaptığını hiç gördünüz mü?
Salça koyuluyor. Ay bu benim bulgurum taşınıyor sürekli.
Benim öyle bir şeye ihtiyacım yok ki.
Ne acaba?
Bunlar ne yaparlar? Yapıyorlar çocuğu, yapıyorlar çocuğu. Sonra da devletin milleti. Acaba en çok kimden duyuyoruz?
Şey açık da annem oraya bakıyor.
Ha? Twitter'ı adam. Devlet, millet, Cumhurbaşkanı, su, komutanı bilmem ne diyor.
Video açık. Dünden yemeklerim var. Ee, bir ezogelin çorbası ilave edeceğim.
Neredeyse iş makinesi. Hala dışarıda. Bir de Ferdi Bey dükkana geçiyor, ayağının altına.
Tamam işte bu da hem besleyici arkadaşlar, hem de güzel, hem de sağlıklı.
Aha. Ha, gelir.
Şöyle içine biraz yağ koyacağım.
Evet, bugün benim en çok dikkatimi çeken bir şey söyledin sen.
Öyle işte.
Mıy mıy. Mıy mıy efendi. Güllü'yle en son yirmi yirmi bir gibi konuştuğunu söyledin.
Bugün ne hikmetse canım çorba çekti ya.
Sizler biliyorsunuz değil mi? En son ne zaman şey oldu? Konuştuğunu. Saat kaçta konuştuğunu biliyorsunuz değil mi? Neden? Neden yalan söyledin? Ha? İlk şey, e, Sevilay Hanım hatırlatmasaydı sana, sen daha söylemeyecektin onu.
Bugün silme işini yaparım.
Sen Güllü'yle en son saat yirmi bir ya da yirmide konuşmadın ki.
Yarın da kalanlarını yaparım. Böyle gün gün böyle çok fazla bir günde şey temizlik yapayım havasına giriyorum ya.
bir on üçte, hatta bir yirmi diye söylenmişti. Bugün sen söyledin olarak. Gece yarısı bir on üçte konuştun sen çünkü.
Bazen de o ağır geliyor bana. Bir yarım saatlik işi böyle abartıyorum ben.
Sevilay bunu hatırlatmasan aklına söylemeyecektin.
Onun için arkadaşlar bugün canım nasıl isterse öyle yapacağım.
Gece yarısı konuştuğunu neye saklamaya kalktın? Hatta bir şey söyleyecektim de sonra demiş ki sonra söyleyeyim, sonra konuşurum demiş.
Vallahi.
İşte genelde yani ya Geçtikten sonra arar. O zaman arar diye bekledim, aramadı.
Canımın istediği gibi yapacağım bugün.
Peki. Sevil'e konuşacak adam hala sen en son görüşmemiz yirmi bir, yirmi yirmi bir diyeceksin.
Şimdi şunu bir koyalım buraya.
Yani en son konuştuğun saati bile sen biliyorsun. Sen de olabilirsin. Bayağı.
Bunu da kaldıralım. Sonra içine biraz yağ koyalım. Biraz salça.
Tövbe yazık olsun.
Ay salçayı koydum ya, ne diyorum.
Kimseyi zan altında bırakmamak için hep bunu söyledi.
Yağ koymasak da olurdu ama hep diyorum.
Konuşmama nedeni bir, işte bir bahanesi çocuk oynuyor işte yani onlara şey vermemek, malzeme vermemek.
Yağlı da güzel olur herhalde. Ondan sonra biraz sirke.
İşte bazen konuşuyormuş, insanlar yanlış yere çekiyormuş. Fakat iki bahanesi var konuşmamak için.
Bu kadar. Bu tencerede bu kadar kolay oluyor.
Üçüncü bahanesi de kimseyi zan altında bırakmamak için konuşmadım diyor. Ben de bir daha diyorum sana. Yürü git Allah'ın cezası. Var ya ben Güllü adına, ya bir zamanlar benim arkadaşım olacak. Güllü adına söylüyorum. Çoğu seni suratına. Ve Güllü adına söylüyorum. İnşallah Güllü öbür dünyada yine senin yapana yapışır.
İyice pişsin. on altı dakika ayarladım.
Kadın ölmüş, sen seneler sonra müthiş eğlenceli paylaşımlar yapmaya başladın.
Ee, eşim sağ olsun bugün bulaşık makinesini yerleştirdi sabah.
Hem de her gün.
Dün çamaşırları katladı. Akşam bulaşıkları yerleştirdi.
Kadının cinayete kurban gitmiş. Hiçbir şey bunda, ya sen hiçbir şey yapmadın. İnşallah öbür dünyada senin bu halına
Öyle işte arkadaşlar. Sadece çorba yapacağım.
konuşmayın ya.
Başka da bir şey yapmıyoruz.
Güllü kardeşim konuşmayın. Konuş.
Yemekleri çıkartacağım.
Çünkü konuşmayın.
Ee,
Bazılarınız prim vermeyin arkadaşlar. Bazılarınız Güllü, Güllü hakkında ileri geri konuşaraktan gündemde kalmaya çalışıyor.
şöyle fasulye var. Şöyle de e, şey var.
Adı sanı unutulmaya başlamış olan kişiler. Bir zamanlar meşhur olup da sonra da adı sanı unutulmuş olan kişiler.
Bulgur pilavı.
Bana da hiç yollamayın onları.
Bunları tencereye koyup sıcağım.
Bir sürü kişi bana yollamış bazı şeyleri.
Kızım da tarhana çorbası içeceğim dedi.
Yollamayın. Güllü'ye laf söyletmem.
Şu da benim
Kesinlikle Güllü'ye laf söyletmem.
geçen günden kalmış patlıcan. Patlıcan.
Mükemmel bir kadın değildi.
Patlıcan da çok severim.
Ama çocuklarına anaydı.
Ee, onu da öyle yanına ısıtacağım arkadaşlar.
Ana. Çocuklarına sahip çıktı. Her birini okuttu.
Şimdi hemen bir su ilave edelim.
Diploma sahibi yaptı. Meslek sahibi yaptı. Ama onlar kolay yoldan para kazanmayı tercih etti. Keyif verici şeylere aldılar. Beğenmedikleri anneleri, alkol içindikleri, beğenmedikleri annelerinden daha beter bir hayatları var. Annelerine beter hayat diyorlar ya. Ve madem annenizi beğenmiyorsunuz, hiç o kadının kartlarını almasaydınız, imkanlarından faydalanmasaydınız. Ama Güllü'nün ölümü sadece şey değil. Bakın Abdurrahman e, Şimşek dün saat yirmi birde Yalova'ya doğru yola, yola çıkmıştı. Yolda giderken de sanıyorum ki çıktıktan sonra da röportaj da verdi. Yani e, yayın da yaptı. Orada bir şeyler anlattı. Güllü susturulma cinayetine kurban gitti. Yani ben nefret ediyordum. Herkes nefret ediyor o aileden. Ama Güllü'nün ölümü Çınarcık'taki bir takım yasaklı maddeler, kaçak yol çalınıyor var. Bunlarla alakalı. Ve <clears throat> Abdurrahman Şimşek bunu biliyor. Görünümü almış. Almış.
Durdurayım mı? Tuzlu su hazırladım. Annemin öksürüğünden ağzına ağzına gargara yapsın diye. Arkadaşlar. Kendime de yaptım. Şimdi çorbam pişiyor. Onlar ısınacak arkadaşlar. Bizim yemek işi halloldu bugün. Bugün çorba yaptım sadece taze olarak. Kendime de şöyle bir gargara yaptım. Kullanmadığım bardakla ee, yapacağım. Şimdi biraz bende grip var gibi. Boğazıma gargara yapacağım. Bir de burnuma böyle sinüs var galiba. Böyle hemen baş ağrısı oluyor ya. Biraz da böyle grip başlangıcı tuzlu suyla yapacağım. Görüşürüz. Sizi seviyoruz.